Mezhepçiler lütfen bunu düşünsünler. Görüldüğü gibi bir sürü çelişkili ve mantıksız izah, sırf recm geleneğinin yerleşmesi için uydurulmuş ve Kur'an'ın açık hükmü olan Nur Suresi ikinci ayetinde hükmü kaldırılmaya yani neshedilmeye çalışılmıştır. Bir rivayete göre Hazreti Ömer döneminde Kur'an'da recm yoktu. Öbür rivayette ise Hazreti Osman döneminde Kur'an'a yazılmadı denir. Başka bir rivayette ayet keçi yüzünden ortadan kalkar. Diğer yandan maymunların recminden ve sahabelerin buna katıldığı komedisinden bahsedilir. Üstelik Kur'an'daki açık hüküm yok sayılır. Neresine el atılırsa mantıksızlık ve çelişki olan bu konu, geleneksel mezhepçi yaklaşımın kurucularının sıkışınca nasıl Kur'an-ı Kerim'e iftiralar attıklarını da göstermektedir. Oysa birçok mezhepçi hem Kur'an'ın hem hadislerin doğruluğunu hem de kelimesi kelimesine kabul ettiklerini söylemektedirler. Kur'an'ın hepsinin günümüze ulaştığını, aksi izahlı hadis kitaplarını tamamen doğru kabul ederken, kabul etmek gibi bir çelişkiyi fark edememektedirler. Bu kabulü yapan mezhepçilerin çoğunun ne yazık ki kendi gelenek ve inançlarından habersiz oluşları büyük bir sorundur. Kur'an'a göre Kur'an yeterlidir ve dinin tek kaynağıdır. En sahih hadis kitaplarına ve mezheplere göre ise Kur'an eksiktir, aç ve mübarek bir keçi Kur'an'ı yiyip eksiltmiştir. Lütfen mezhepleri benimseyen ve bu konudan habersiz çoğunluğun içindeyseniz bu konuyu iyice araştırın. Çünkü ilmihal kitapları bu konuyu örtbas etmekte, şeyhler, hocalar, din bilgini diye sunulanlar milletin kafası karışır diye bu konuya hiç girmemektedirler. Eğer bu konu araştırılırsa çok güvenilen mezheplerin, hadis kitaplarının nasıl kendilerini haklı çıkartmak için Kur'an'ı eksik saymaktan geri durmadıkları ve tüm bu Kur'an'ın zihniyetine aykırı izahları uydurduklarını göreceksiniz. Mezhepleri ve hadislerin dindeki otoritesini kabulle hiç bilmeden birçok kişi bu izahları da kabul etmiş olmaktadır. Çünkü bu izahlar mezheplerin ve en doğru hadis kitaplarının bir parçasıdır. Oysa Kur'an apaçık bir şekilde din adına tüm detayları vermektedir. Bizi fırkalara bölünmeyin diye mezhepçilikten alıkoymaktadır. Mezheplerse recm nohut büyüklüğünde çakıl taşlarıyla olur. Kadın bir çukura gömülür, erkekse ayakta taşlanır. Dört mezhebin fıkıh kitabı yediye doksan yedi. Tipi, Kur'an'a aykırı ve korkunç açıklamalarla vahşeti yavaş yavaş öldürmeyi, Kur'an'la çelişkiyi telkin etmektedirler.